Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Steam hesabımı göstereceğim. Oradaki oyunları falan göstereceğim. Ama ilk baş bir şey diyeceğim. Bayağıdır video gelmiyor arkadaşlar. Özür dilerim yani, öyle diyeyim. Video çekemedim bayağıdır. Aslında üşengeçlik de. Neyse, boş verin. Şöyle Steam'i ilk baş size açayım şöyle. Arkadaşlar, tam tamına 26 tane var. Yani 26 oyun gösteriyor. Bilmiyorum, ben aldım. Mesela ben bir şey aldığımda 3 tane falan gelebiliyor bazen. İlk oyun Among Us. Bu arada ben Windows 11'den 10'a geçtiğim için birçok oyunu yeniden yüklemem gerekiyor. Öyle bir şeyim var. Yanında da tableti sıfırlıyorum şu an. Webcam açık değil. Neyse, birinci oyun Among Us arkadaşlar. Bu oyunu bayağı oynuyorum aslında. Bayağı şey satın aldım ama en son gelen güncelleme yüzünden benim satın aldığım şeyler gitmiş. Onu fark ettim. Niye bilmiyorum. Burada ikinci sırada bu oyunu çok az oynadım. Ama beceremedim, ne yalan söyleyeyim. Vallahi beceremedim bu oyunu. Ama iyidir. Bu arada bazıları paralı. Evet, olabilir, bazıları paralı. Burada Chicken It Wax diye bir oyun var. Universe'in yaptığı bir oyun. Bu arada bende Universe Sandbox 2 de var. Biri yok. İkisi var. Bu oyun çok güzel. Size öneririm. Sistem gereksinimleri çok yüksek bir oyun değil zaten. Burada yeni satın aldım. Daha yeni yükledim. Bu oyunu deneyeceğim. Merak ediyorum. Bilmiyorum, o yüzden şimdi yanıt veremem size. Bu oyun arkadaşlar eski bir oyun. Hem de yani bilmiyorum 8 yıllık olabilir ama bir savaş oyunu, güzel bence. Bence değil de işte güzel. Burada zaten herkesin bildiği Counter Strike var, yani bilmeyen de artık. CSGO arkadaşlar, Counter Strike ise. Bu arada bu oyun ücretsiz olmuştu. Yani ücretsiz versiyonu var. Ben onu aldım yani. Bunun paralı olanını almadım ben. Bu ne bilmiyorum. Bunu ben zaten almadım. Bu ne ya? Neyse, bu oyunu da ben satın almadım. Neyse. Burada Steam Edition var. He, bak bu arkadaşlar Garetto diye bu oyun. Garetto. Bu zeka ile alakalı olabilir yani. Bilmiyorum ama bu oyun mükemmel ya. <laughs> Bu oyun bana Steam Key'den çıktı. Steam Key almıştım ilk defa bir kerelik. O Steam Key'den de bu oyun çıktı. Ve yani bir küpü kontrol ediyorsunuz arkadaşlar. Ve yani küp kontrol etmek ne kadar hoşunuza gider bilmiyorum ama. Burada GTA San Andreas var. Bu oyun zaten efsane.
Mini World var. Bu oyunu sevmiyorum. Ben genelde Minecraft oyuncusuyum. Minecraft'ta da göstereyim birazdan. Ya Mini World'dense ben Minecraft'ı daha çok seviyorum. Minecraft'ta komut yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben Minecraft'taki neredeyse bütün komutları bildiğim için şu an kısa yollar falan. Herkese de öğretmeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Burada Deep Panther Tower var. Burada da işte bir şehir kurmaya çalışıyorsunuz. Burada arkadaşlar bu oyun Minecraft'ın sahtesi. Aldığıma da pişman oldum. Pişman olmadım. Ama bu oyun da çok güzel ha. <laughs> Ben Steam'deki bütün oyunlarımı seviyorum. Burada Pixel Wood var. Bunu bir video için aldım arkadaşlar. Sahte Minecraft videosu çekeceğim. Bu arada 1.7.10'a gelmiş. Minecraft 1.18 çıktı oğlum. 1.19 çıkacak. Burada PUBG var. Yani PUBG var yani. Bu arada PUBG aldığımda iki tane daha şey geldi ama ne olduklarını bilmiyorum. Burada Rage Room diye bir araba yarışı var. Need for Speed'in aynısı bu. Ondan sonra Sabotage varmış. Bu da bir savaş oyunu herhalde, bilmiyorum. Bu oyun arkadaşlar benim Steam'de aldığım ilk oyunum. Böyle zeka oyunu gibi. Yani böyle aslında zeka oyunu, evet. Böyle bilmeceleri çözmeye çalışıyorsunuz. Burada War Thunder var. Bu oyunda savaş oyunu. Zaten adından da belli. War Thunder. Burada World of Guns var. Bu da silah içi açıyorsunuz falan. İşte öyle bir şey. Burada ne varmış? Zombie Country Survivor. Zombie Country Survivor arkadaşlar. Bu oyunu da şöyle diyeyim. Yani iyi bir oyun. Böyle uçaktan zombileri falan tarıyorsunuz. Dünyayı kurtarıyorsunuz diyeyim. Burada da Zula var zaten. Zula'yı da herkes biliyor. Steam'deki oyunlar böyle. Steam'de bayağı bir şey var da. Şimdi asıl şeye gelelim. Steam dışındaki oyunlara gelelim. Burada Rocket League var. Valorant var. Evet, şimdi bu Minecraft Bedrock Edition arkadaşlar bu. Yani sizin bu Minecraft Bedrock Edition. Yani bu normal bildiğimiz Minecraft şey değil. Minecraft değil yani Java'sı değil. Yani bunu bilenler bilir, bilenler bilir arkadaşlar. Minecraft'ın iki sürümü vardır. Bir tanesi Java, bir tanesi de Bedrock Edition. Bedrock Edition, ya Bedrock Edition çok şey, optimasyon. Optimasyon çok iyi. Ondan sonra burada Universe Sandbox 2 var arkadaşlar. Bu da bir uzay oyunudur. Burada FIFA 14 var. Rocket League var. Rocket League mükemmel oyun aslında. Google var işte. Ondan sonra Epic Games var. Epic Games'te de bir ara GTA 5 ücretsiz olmuştu. Ve ben onu kaçırdım arkadaşlar. Kaçırdığıma da pişman oldum.
Şu Windows'a bastığımızda bak bu Minecraft Bedrock işte. Dur şuradan arkadaşlar bu Minecraft Bedrock Edition şu yukarıdaki. Alttaki de Java Edition. Yani bizim bildiğimiz Minecraft. Aslında telefonda oynanan da Bedrock. Şimdi çok kafa karıştırılabilir aslında bu konu. Yukarıdaki Bedrock Edition, alttaki Java Edition. Ne kadar anlarsınız artık. Burada Windows 11'den 10'a geçenler bir sıkıntıya karşılaştırabilir. Şu Microsoft Store. Arkadaşlar Microsoft Store öyle bir bela oldu ki bana. Anlatamam ya. O tableti sıfırladım, açılmış. Kurarım birazdan. Microsoft Store Windows 10'la 11.